Eril enerji, insanlara güven veren, güçlü ve kararlı bir duruşun ifadesidir. Bu enerjiye sahip bir birey, her ortamda fark yaratır ve dikkatleri üzerine çeker. Cesur, koruyucu, aynı zamanda sağlam bir karakter yapısına sahip olmak, bu enerjinin başlıca özelliklerindendir. Çevresindekilere güven veren bu yapı, doğru şekilde yönlendirildiğinde başarılı sonuçlar elde edilmesini sağlar. Bu nedenle güçlü bir eril enerjiye sahip olmak isteyen kişilerin bazı yöntemleri dikkate alması, bu enerjiyi en iyi şekilde ifade etmelerine yardımcı olabilir. 1. Cesaret ve kendine güven. Cesaret, bir insanı çekici kılan en önemli özelliklerden biridir. Eril enerjinin bir yansıması olan cesaret, imkansız gibi görünen durumlarda dahi adım atabilme gücüdür. Bu cesaret, kişinin risk almasını ve zorluklar karşısında geri adım atmamasını gerektirir. Örneğin, tehlikeler karşısında soğukkanlılığını koruyarak harekete geçmek güçlü bir duruşun göstergesidir. Gerçek cesaret sadece sözlerde değil, eylemlerde de ortaya çıkmalıdır. 2. Uyum sağlama yeteneği. Her ortama adapte olabilen bir kişi, eril enerjisini en etkin biçimde kullanabilir. İnsanlarla sağlıklı ilişkiler kurmak ve bulunduğu ortamın dinamiklerine göre hareket etmek, uyum sağlama yeteneğinin bir parçasıdır. Örneğin, çevresindekilerin beklentilerine saygı duymak ve esneklik göstermek uyum sağlamanın temelini oluşturur. Güçlü bir duruş sergilerken aynı zamanda anlayışlı ve hoşgörülü olmak önemlidir. 3. Duygusal ifade. Eril enerjiye sahip bireylerin duygularını özgürce ifade etmesi, insanlarla güçlü bağlar kurmasını sağlar. Öfkesini, sevincini ya da üzüntüsünü gizlemek yerine bu duyguları dürüstçe paylaşmak, kişiyi samimi ve güvenilir kılar. Bireyin kendi hislerini gösterebilmesi, başkalarının gözünde ona güven duyulmasını sağlar. Bu tutum, sağlam ilişkiler inşa etmede kritik bir rol oynar. 4. Dürüstlük ve şeffaflık. Doğruyu söylemekten kaçınmayan biri, çevresindekilere güçlü bir güven duygusu verir. Dürüstlük, karakterin temel yapı taşlarından biridir ve insanlar doğruluğa önem veren kişilere her zaman daha fazla değer verir. Ayrıca söyledikleri ile yaptıkları arasında bir uyum sağlamak da önemlidir. Güvenilir bir insan olmak için dürüstlüğe dayalı bir hayat sürdürmek gerekir. Bu, hem kişisel hem de profesyonel hayatta başarılı ilişkiler kurmaya yardımcı olur.
5. Sorumluluk bilinci. Eril enerjiye sahip bir birey, üzerine düşen sorumlulukları yerine getirmekte kararlıdır. Sorumluluk bilinci, kişinin hem kendine hem de çevresine güven vermesini sağlar. İşlerini zamanında tamamlamak, ailesine ve sevdiklerine karşı sorumluluklarını yerine getirmek, ona saygı kazandırır. Sorumlu bir insan, aynı zamanda sorun çözme konusunda da yeteneklidir ve zorluklar karşısında kaçmak yerine çözüm üretmeyi tercih eder. 6. Nazik ve saygılı olmak. Nazik olmak yalnızca zarif bir davranış değil, aynı zamanda güçlü bir karakterin de göstergesidir. Eril enerjiye sahip bir insan, kendine güvenini saygı ve nezaketle pekiştirebilir. Sadece bir selam ya da bir teşekkür bile karşısındaki kişinin değerli olduğunu hissettirir. İlişkilerde bu tarz bir yaklaşım saygınlığı artırır ve güvene dayalı bağlar kurulmasını sağlar. 7. Zaman ayırma becerisi. Eril enerjiyi etkili bir şekilde kullanmak isteyen bir kişi, insanlara zaman ayırmayı bilmelidir. Özellikle önemli ilişkilerde zamanın değerini bilmek ve bu zamanı verimli kullanmak sağlıklı bağlar kurmayı sağlar. Ailesine, sevdiklerine veya iş hayatına dengeli bir şekilde vakit ayıran biri, bu dengeyi kurarak başarılı bir iletişim sergileyebilir. İlişkilerin sürdürülmesinde bu beceri oldukça değerlidir. 8. Hayattan keyif almak. Hayatın küçük detaylarından keyif almayı bilen bireyler, çevrelerine pozitif enerji saçar. Keyif almak, zor günlerde dahi pozitif kalabilmek anlamına gelir. Güçlü bir enerjiye sahip olan kişi, her durumda içindeki pozitifliği koruyarak çevresine de olumlu bir ruh hali yayar. Kendine güvenen ve hayata olumlu bakan biri, yaşadığı anların değerini bilir ve çevresindeki insanlara da ilham verir. 9. Harekete geçmekten çekinmemek. Eril enerjiye sahip kişiler, hedeflerine ulaşmak için harekete geçme konusunda tereddüt etmezler. Karar aldıktan sonra planlı bir şekilde bu kararları gerçekleştirme yolunda emin adımlarla ilerlerler. Başarıya giden yolda bazen risk almak gerekebilir ve bu riskler cesareti olan bireyler tarafından üstlenilir. Böylece kendine güveni artar, özgüveni yükselir ve motivasyonu güçlenir. 10. Kabul etmek. Kendi doğrularını savunmak yerine başkalarının bilgi birikimine ve düşüncelerine önem veren bir birey olmalısın. Farklı görüş ve tecrübelere açık bir insan olarak çevrende ortaya çıkan düşüncelerin olumlu etkilerini daha geniş bir açıdan görebilirsin. Başkalarının fikirlerine katılmadığında onları hemen reddetmek yerine çeşitli bakış açılarından incelemek faydalı olabilir. Kendini sürekli her şeyi bilen biri olarak göstermek, gücün bir sembolü olarak algılanmaz, aksine kibir olarak görülebilir.
Gerçekten sağlam ve güçlü bir karakter, başkalarının düşüncelerine değer vererek uyum içinde hareket etmeyi bilir. İşbirliği içinde sağduyulu ve uyumlu bir yaklaşım sergilemek karakterini daha güçlü hale getirir. 11. Özgüven. Zaman zaman insanlar kendilerini yetersiz ya da özgüvensiz hissedebilir. Bu durum özellikle değişen duyguların etkisiyle daha da belirginleşebilir. Böyle anlarda güvenini korumak sana her zaman sağlam bir temel sunacaktır. Örneğin, sporla ilgileniyorsan, antrenmanlar yoluyla elde ettiğin başarılar özgüvenini artırmada destekleyici olur. Zorlukların üstesinden gelmeye çalışmak, başarı duygusunu besler ve zor zamanların ardından güvenin pekişir. Kadınlar kendine güvenen erkekleri daha güçlü ve karizmatik bulur. Çünkü bu erkeklerin yanında kendilerini daha güvende hissederler. Özgüven sahibi olmak sadece kişisel tatmin sağlamakla kalmaz, aynı zamanda ilişkilerde güveni pekiştirir ve çevrendeki insanların da rahat hissetmesine yardımcı olur. 12. Kararlılık ve tutarlılık. Aldığın kararların arkasında durmak ve sürekli fikir değişiklikleri yaparak çevrendekilere belirsizlik hissettirmemek, güvenilir bir karakterin işaretidir. Kararlı bir insan olmak, zorluklar karşısında sarsılmayan bir duruş sergilemeyi gerektirir. Örneğin, bir iş ya da tatil planı yaparken sürekli vazgeçmek veya değişiklik yapmak yerine tutarlı bir şekilde ilerlemek daha güçlü bir imaj oluşturur. Karşı tarafın senin kararlarına güvenebilmesi için istikrar göstermen önemlidir. Kararlarından vazgeçmemek, sağlam bir duruşun ve güvenin göstergesidir. Bu sayede çevrendeki insanlara da güven verirsin. Tutarsız davranışlar ise hem ilişkilerde güven sorunlarına yol açabilir, hem de kararlarının arkasında durmaman insanları tedirgin edebilir. 13. Değişimlere ve sürprizlere açık olmak. Değişen koşullara hızlı bir şekilde adapte olabilen bireyler, yüksek enerji ve güçlü bir karakter sergiler. Bu tarz bir yaklaşım, olası problemlerin üstesinden gelme becerisini güçlendirir ve daha sağlıklı kararlar alabilmene olanak tanır. Sürprizlere açık olmak, yalnızca anlık gelişmeleri değil, aynı zamanda ilişkilerde yaşanan değişimleri de kabullenebilme yeteneğini ifade eder. İlişkilerde güven, sürekli olarak kendini yenileyebilen ve uyum gösterebilen bireylerle daha sağlam temeller üzerine kurulur. Böyle bir duruş seni daha esnek ve güçlü kılar. Olası değişikliklere hazırlıklı olmak, partnerinin hayatındaki beklenmedik olayları da sağduyulu bir şekilde karşılayabilmeyi ve gerektiğinde destek sunabilmeyi ifade eder. Eril enerji, bireylerin hem kendilerine hem de çevrelerine güven ve huzur veren bir duruş sergilemelerini sağlar.
Güçlü bir karakter için cesaret, uyum sağlama, dürüstlük, sorumluluk, uyumlu bir iletişim, özgüven ve değişimlere açık olmak gibi özelliklerin bütünlüğü önemlidir. Bu özellikler, kişinin sadece kendisiyle değil, ilişkileriyle de güçlü bir bağ kurmasına yardımcı olur. Özellikle kararlarının arkasında durma, başkalarının fikirlerine değer verme ve gerektiğinde değişime açık olma gibi yetiler bir karakteri daha da sağlamlaştırır. Kendi doğrularını savunurken başkalarına saygı göstermek, özgüvenli ve kararlı bir duruş sergilemek seni hem iş hem de özel hayatında daha başarılı kılar. Unutma ki eril enerji ve güçlü bir karakter her şeyden önce dengeli bir içsel uyum ve kendine inançla mümkün olur. Böylelikle hayatta karşılaştığın her durumda hem kendine hem de çevrendekilere güven veren, huzur veren bir enerji yansıtabilirsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Güçlü bir duruş sergileyebilmek için bu prensipleri hayatınıza dahil edebilir, kendinize ve çevrenize güven veren biri olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.